yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlusunuz. Dede oldunuz ama yüzünüzdeki enerjiye baktığımız zaman çok genç biri var karşımızda. Genç görmek için uyguladığınız bir <laughs> estetik formül var mı? Merak ediyoruz açıkçası. Genç görünümünüzü neye borçlusunuz? Nihayetinde soru gelsin. Acun Ilıcalı hiç estetik yaptırdı mı?
Yani hiç estetik yaptırmadım. Ee, ama e, yani tabii ki estetik yaptıranlara da karşı bir tarafım yok. Yani ben e, böyle tadında estetiği başarılı buluyorum. Çünkü e, yani fiziksel bazı zorluklara dönüşen durumlar oluyor insanlarda. Yani normal hayatını da etkileyen durumlar oluyor. Ama estetikte de hani böyle estetik üstü estetiğe dönerse, özellikle hani kadınlarda bazen bu estetik şey zannediyor, yani orayı da yaptırsam burayı da yaptırsam hani beşer yaş, üçer yaş geriye gideceğim zannediyorlar. Ben onun öyle göründüğünü düşünmüyorum. Ama bu benim şahsi fikrim. Ee, mesela Amerika'da, Miami'de estetiksiz kadın yok. Yani orada bu iş trend ve herkes fazlasıyla yaptırıyor. Demek ki yani insanların oradaki seçimi o. Bu tamamen benim şahsi e, yani görüşüm ve zevkim diyebiliriz. Ama yani estetik insanın hayatında olmalı ama tadında olmalı diye düşünüyorum.